Ay böyle çok daha güzel oldu. Değil mi?
Ay, Cemal Bey kusura bakmayın böyle gözümü diktim bakıyorum ama ben hala...
Vallahi ben de inanamıyorum burada olduğuma.
İsterseniz oturalım. Baba, sen oraya otur.
Eyvallah.
Senin yerin burası.
Günaydın.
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 Seniha yok mu?
Seniha Melek'le beraber karakola gitti efendim ifade vermeye.
Bir meleğimiz eksikti.
Gülizar Hanım, bundan sonra servise babamla başlanacak.
Efendim? Tabii.
Bu çiçekler ne böyle?
Mükerrem Hanım istedi. Bundan sonra eve her sabah taze çiçek gelecek. Evimiz çiçek gibi koksun istiyorum.
İyi düşünmüşsün sevgilim. Havuz başında düzenliyor musun?
Evet, evet. Ee, bugün yarın gelecek oranın eşyaları. Çok heyecanlıyım.
Allah muhabbetinizi artırsın.
Amin.
Günaydın herkese.
Nüzhet? Hayırdır, kötü bir şey yok değil mi?
Ben Seniha'ya bakmaya gelmiştim ama.
Merak etme evlat, artık biliyorlar beni.
Demek sen de biliyordun babamız olduğunu.
Evet biliyorum da o senin baban değil. Seniha'nın babası. Senin baban başka. Abimsin ya benim. Yoksa sen hala inkar mı ediyorsun?
Böyle bir gerçeği kabul etmek zor.
Hmm. E zordur tabii. Sonuçta kendi babana iftira atıp ölümüne sebep oldun sen.
Ben kimseye iftira falan atmadım. Enver yaptı. Benim bir suçum yok.
Hiç öyle kolay sıyrılamazsın. Sen o şeytanın avukatlığını yaptın ki hala yapıyorsun.
Sen de onun damadı oldun. Yakında ona torun da vereceksin.
Niye olduğunu anlayabiliyorsun ama değil mi? Niye orada olduğumu.
Umurumda bile değil. Yeter ki bana bulaşma.
Gençler, tamam artık.
Evet.
Sakin.
Tamam, evet. Yani Nüzhet rica edeceğim. Hem ne oldu ki? Yani söylesene, niye geldin?
Bu Türkan meselesi gitgide büyüyor.
Ne yapmış yine?
Evlenmişler. Dün Enver'le nikah kıymışlar.
Ne?
Ne oldu Feride? Şeytan görmüş gibisin.
Kardeşmiş bunlar.
Kim kimle kardeşmiş? Kız ne saçmalıyorsun yine?
Nüzhet'le Halit Bey kardeşmiş meğer.
Ne?
Hani sen bana demiştin ya Halit Bey üvey diye.
Evet.
Ama ben şimdi anlamadım. Yani Cemal Bey o zaman Nüzhet'in babası mı? Yoksa Medya Hanım onu başkasından mı yaptı?
Ya sus. Sus. Bak beynim yandı zaten. İşine bak sen. İşine bak. Hadi.
İnanamıyorum ya. Benim teyzem öleli daha kaç gün oldu. Benim aklım almıyor. Şaka mı ya bu Nüzhet ha? Evdekiler nasıllar?
Kötü bir geceydi. Özellikle Nalan için.
Türkan'a bak sen.
İşte bir Halit uğruna ne canlar yanıyor.
Halit'le ne alakası var?
Ha sen bilmiyorsun. Bu Türkan denen kadın Halit'e aşık. Onun etrafında olabilmek için her şeyi yapıyor.
Ne aşk anne Allah aşkına. Tescilli bir servet avcısı o artık. Biz kurtulduk. Şimdi onlara bulaştı.
Evet. Yani tam bir baş belası o kadın.
Kimmiş o baş belası?
Anlatacağım da. Yalnız konuşalım mı?
Türkan bana söyledi tabii ki, haberim var.
Evlenmesini sen istemişsin.
Plan bu değil miydi zaten? Enver'i iyice ele geçirmek.
Bana niye haber vermedin onu soruyorum ben.
Babamı görmedin mi? Dün burada çok büyük bir kriz vardı. Fırsat bulup arayamadım seni.
Bir de o var tabii. E hani gizleyecektiniz babanı?
Babam büyük bir hata yapmış. Annem şüphelendi babamdan. O harekete geçmeden darbeyi ben vurayım dedim.
Sonuç peki?
Sonuç? Halit seninle kardeş olduğunu kabul etmek zorunda kaldı işte.
Hatırlatmasan olmuyor değil mi?
Üzgünüm. Ama yıllarca bu yükü ben kendim taşıdım. Şimdi sen de omuzlayacaksın bunu. Halit ikimizin de abisi. Enver'le ilgili planın ne? Ne yapmayı düşünüyorsun?
Nalan konuşacak bugün. Artık bir an önce şirketi devralması lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.